Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Dünya, Almanya'nın Libya'ya insani yardım götüren Türk gemisine yaptığı skandal baskını konuşuyor. Libya'ya yönelik silah ambargosunu denetlemek için Türk gemisine çıkarma yaptığı iddia edilen Almanların emri nereden aldıkları da ortaya çıktı. Söz konusu baskına geniş yer veren Alman medyası, Türk gemisine yönelik operasyonun bizzat Avrupa Birliği Akdeniz Deniz Kuvvetleri'nin Roma'daki merkezinden verildiğini yazdı. Söz konusu olaya ilişkin çok sayıda haber yayınlayan Der Spiegel, AB Akdeniz Deniz Kuvvetleri'nin Roma'daki merkezinden yapıldığını aktardığı baskın sırasında gemide yasa dışı hiçbir şeyin bulunmadığını da vurguladı. AB Akdeniz Deniz Kuvvetleri'nin Roma'daki merkezi Türk gemisine yönelik baskına ilişkin bilgi verdi. Merkezden yapılan açıklamada, bayrak devleti geminin incelenmesine izin vermediğini bildirdiğinde İrini operasyonu gemide hiçbir yasa dışı malzeme izine rastlanmayan arama faaliyetini durdurdu ve gemi yoluna devam etmek üzere bırakıldı denildi.